Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan fragman görüntüleri geldi. altmış beşinci bölüm ikinci fragman yayınlandı arkadaşlar. İşte harika bir fragman geldi. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Sıcak sıcağına sizlere aktarmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. İşte birkaç dakikaya dizimizin kamera arkası görüntülerini de sizlere aktaracağım arkadaşlar. Fragmanla ilgili tüm yorumlarınızı, sorularınızı aşağıda bırakın arkadaşlar. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyacağım. Ferit'le Seyran'ın öpüşme sahnesinin kamera arkası görüntülerini de sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Bu videomuzun ardından kimleri izlemek istiyorsanız kanala abone olun, bizi takipte kalın ki tüm paylaşımlarımızdan ilk siz haberdar olun arkadaşlar.